Merhabalar, Standart FUT'çu'ya hoş geldiniz. Bugün günlerden on yedi Ekim Pazartesi, Yeni Ne Var'ın yeni bir bölümüyle karşı karşıyayız. Bugün yükseltme paketlerinin gelmesini bekliyoruz. Bunun yanı sıra birkaç yeni S B C de gelmiş olabilir. Geçelim oyuna. Görevlerle başlayalım, bir kontrol edelim. Genelde hafta içlerinde yeni görev gelmiyor ama geçtiğimiz hafta gördüğümüz üzere kadro temelleri geldi hafta içinde. Bakalım görevlerde neler var. Yeni bir şey görünmüyor. Dönüm noktalarında da yok bir şey. Görevlerde bir şey yok. Kadro kurma görevlerine gelebiliriz o halde. Dinamik ikili devam ediyor. Favre duruyor. Dün Alaba gelmişti. Pardon, iki gün önce Alaba geldi. Dün de Telles geldi. Bunlar yüksek rating istiyorlar. yetmiş sekiz artı paket yükseltmesi gelmiş. Player pick gelmesi çok konuşuluyordu oyuncu seçimi ama paket gelmiş yine. Maksimum seksen altı ikon yükseltmesi gelmiş bir de. Ne istiyormuş yetmiş sekiz artı? Kontrol edelim. altı tane altın oyuncu istiyor. Nadirlik şartı yok. Gayet uygun, ucuza yapılabilecek bir yükseltme olmuş. seksen altı ikon yükseltmesine bakalım. bir seksen dört, bir de haftanın oyuncusu seksen altı istiyor. Bence yapılmaz. <laughs> Kırılmaz diye bir şey gelmiş. Mega paket veriyor. Lig sahibi olunan iki, ligler maksimum üç, ülkeler maksimum üç. Aynı lig, aynı uyruk, İspanya La Liga, Fransa Lig bir gibi dizip yapabilirsiniz. üç tane nadir istiyor. Genel reytingde yetmiş sekiz, kimyada yirmi beş. Bir oyuncuyu kapatmışlar. on oyuncuyla dediğim şekilde yaparsanız eğer aynı lig, aynı ülke kolayca tamamlayabilirsiniz. Geçelim başka neler gelmiş. Canlıda başka bir şey yok gibi görünüyor. İkonlar sekmesi geldi. Hemen oraya bir göz atalım. Michael Essien, David Trezeguet. Hmm. Basic kartları. İkonların gelmesiyle beraber S B C'lere artık gümüş nadir ve bronz nadirler değerlenmeye başlayacak. Ee, ikon S B C'lerin ilk iki görevi tamamen <clears throat> bronz ve gümüş nadir oyunculardan oluşuyor. David Trezeguet de yine gördüğünüz üzere on bir bronz, on bir nadir istiyor. Kimya istemiyor. Bu güzel. Eski oyunlarda elli kimya istiyordu geçen sene. Ondan önceki sene biraz zor bulunabiliyordu. Bazı oyuncular pahalılaşabiliyordu.
Hmm, İkon yapmayı seviyorsanız, tercih ediyorsanız deneyebilirsiniz. İkonlar bildiğiniz üzere kendi uyruğundan olan kişiler için kimya oluyor, veriyor. Kendileri full kimya oynuyor. Kendi uyruğundan kişilere de artı iki kişiymiş gibi sayılıyor bir kişi yerine. Onun dışında bir de kiralıkları var tabii. Bunlar çok daha ucuza yapılabilen şeyler. Denemek isterseniz basit birer kadro vererek bunları da deneyebilirsiniz. Başka da bir şey görünmüyor. Şöyle bir bütün sekmeleri yeniden gezelim. Hmm, yetmiş sekiz artı yükseltmesi gelmiş. Hiç nadir oyuncu istemiyor. Kolaylıkla yapılabilir bir yükseltme olmuş. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.